hasretinden prangalar eskittim. Seni anlatabilsem seni. İyi çocuklara, kahramanlara. Seni anlatabilsem seni. Namussuza, aldan binmeze, kahpe yalana. Ardarda arda kaç zemeri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leylim bahar hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en sız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. İtirmiş tılsımını ilk sevmelerin İtirmiş öpücükleri Payı yok Apansız inen akşamdan Bir kadeh Bir cigara Dalıp gidene Seni Anlatabilsem seni Yokluğun Cehennemin öbür adıdır Üşüyorum Kapama gözlerini Hasretinden prangalar eskittim